Arkadaşlar herkese merhaba. Dersimizin konusu Almanca kendi mesleğinizi nasıl sunarsınız? Ben öncelikle kendi mesleğimi size sunmak istiyorum. Böylece kendi mesleğimi sunarken kullandığım kalıpları siz de görecek ve bu kalıpları siz de kendi mesleğinizi sunarken kullanabileceksiniz. Daha sonraki dersimizde ben farklı bir mesleği ele alıp bu farklı mesleği kendi prezentasyon kalıplarımla nasıl sunacağımı size göstereceğim. Böylelikle siz bu kalıpları nasıl kullanabileceğinizi de bir yönüyle görmüş olacaksınız. Ben öncelikle dersin cümle cümle bir tahlilini yapacağım. Daha sonra bir bütün halinde bütün sunumu sunmak istiyorum. Umarım istifadeli bir ders olur arkadaşlar. Kunstmaler, ressam demek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Herzlich willkommen zu meiner Präsentation. Sunumuma hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle bir selamlama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ich bin Kunstmaler. Ben bir ressamım. Aus diesem Grund, bu sebepten dolayı werde ich in meiner heutigen Präsentation den Beruf des Kunstmalers vorstellen. Bundan dolayı size ressamlık mesleğini tanıtmak istiyorum diyoruz arkadaşlar. Aus diesem Grund. Aus datif yaptığı için diesem oldu. Çünkü der Grund mavi yazmışız bakın. Der Grund, aus diesem Grund. Bu sebepten dolayı werde ich, ich werde vorstellen. Ben size sunacağım demek. Yani direkt cümleye bakıyoruz. Bütün okuyacaksak Ich werde ich in meiner heutigen Präsentation, bugünkü sunumumda, datif olduğu için biz meiner yaptık bakın. In meiner heutigen Präsentation den Beruf des Kunstmalers. Şimdi vorstellen akuzatif bir fiil olduğu için den Beruf yani mesleği sunacağım. Hangi mesleği? Des Kunstmalers. Ressamlık mesleğini. Bakın burada genitiv yapmışız. Des Kunstmalers şeklinde sonra da bir S getiriyoruz. Vorstellen. Herzlich willkommen zu meiner Präsentation. Ich bin Kunstmaler. Aus diesem Grund werde ich in meiner heutigen Präsentation den Beruf des Kunstmalers vorstellen. Sunumuma hoş geldiniz. Ben bir ressamım. Bundan dolayı size ressamlık mesleğini tanıtmak istiyorum diyoruz ilk cümlemizde. Devam ediyoruz. Nach dem Abschluss meines Deutschkurses möchte ich einen Arbeitsplatz in diesem Bereich, eventuell in einem Verein finden. Nach dem Abschluss meines Deutschkurses, Almanca kursumun bitiminden sonra möchte ich, ben istiyorum. Ne istiyorum? Einen Arbeitsplatz finden. Bir iş yeri bulmak istiyorum. Bakın cümlemizi sonuca götürüyorum. Şimdi ara cümleleri okuyorum. In diesem Bereich, yani bu alanda. Bu alanda bir iş bulmak istiyorum. Koma koymuşuz. Bakın burada bir yan cümle eklemişiz. Eventuell in einem Verein. Yani muhtemelen bir vakıfta. Biz burayı in einer Schule, in einer Privatschule, in einer Nachhilfe şeklinde değiştirebiliriz. Yani okul, yardımcı kurs vesaire değiştirebiliriz. Finden. Orada bir iş bulmak istiyorum. Yani nach dem Abschluss meines Deutschkurses möchte ich in einem Arbeitsplatz in diesem Bereich, eventuell in einem Verein finden. Yani ben Almanca kursundan sonra bu alanda muhtemelen bir vakıfta bir iş bulmak istiyorum. Wenn ich die finanzielle Möglichkeit habe, würde ich gerne eine eigene Kunstwerkstatt eröffnen. Eğer finansal imkanlarım olursa o zaman kendi şahsi atölyemi, sanat atölyemi açmak istiyorum diyoruz arkadaşlar. Burada Möglichkeit'la kullanmamız gerekiyor finansal imkanı. Yoksa param olursa Geld habe şeklinde kullanmamız çok uygun düşmez. B iki seviyesinde bir sunum yapabilmek istiyorsak arkadaşlar o zaman Möglichkeit imkanını daima kullanmamız lazım. Wenn ich die finanzielle Möglichkeit habe, würde ich gerne eine eigene Kunstwerkstatt eröffnen. Eğer bir finansal imkanım olursa o zaman kendi sanat atölyemi açmak istiyorum. Ich möchte damit beginnen. Warum ich diesen Beruf gewählt habe. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Neden bu mesleği seçtim? Yani neden bu mesleği seçtiğimle başlamak istiyorum diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben genelde sunumlarımı yazarken bazı bölümleri büyük yazıyorum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bazı bölümler büyük olduğunu görüyoruz. Bunlar benim için ezberlemekte kolaylık sağlama adına önemli. Yani buraya kadar ben bir e, parça halinde ezberliyorum. Daha sonra buradan buraya kadar bir parça halinde çalışıyorum. Daha sonra buradan diğerine kadar bir parça halinde çalışıyorum. Böylelikle parçalara bölmüş oluyorsunuz ve daha kolay öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ich möchte damit beginnen, warum ich diesen Beruf gewählt habe. Şimdi wählen fiili akuzatif olduğu için diesen Beruf şeklinde yaptık. Neden bu mesleği seçtiğimle başlamak istiyorum diyoruz. Als ich ein kleines Kind war, ben küçük bir çocukken wollte ich, ben istedim. Nie. Şimdi ne oldu? Terse döndü. İstemedim. Hiç istemedim. Einen Fußballspieler sein. Bir futbolcu olmayı hiç istemedim. Wie die Kinder meines Alters. Benim kendi yaşıtım çocuklar gibi. Yaşıtım olan diğer çocuklar gibi bir futbolcu olmayı ben hiç istemedim. Sondern onun yerine träumte davon ein Künstler zu sein, bir sanatçı olmayı hayal ettim diyoruz arkadaşlar. Als ich ein kleines Kind war, wollte ich nie einen Fußballspieler sein, wie die Kinder meines Alters, sondern träumte davon, ein Künstler zu sein. Yani ben küçük çocukken yaşıtım olan çocuklar gibi bir futbolcu olmayı hiç istemedim. Ben hep bir sanatçı olmayı hayal ettim gibi hoş bir cümleyle sunumumuza devam ettik arkadaşlar. Mein Lieblingscartoon war Ninja Turtles. Yani benim en sevdiğim çizgi film Ninja Turtles'tir. Kennen Sie die Ninja Turtles? Bakın burada bir soru soruyoruz sunum yaparken oradaki bulunanlara. Kennen Sie die Ninja Turtles? Ninja Turtles'i tanıyor musunuz? Ninja kaplumbağaları tanıyor musunuz diye soruyoruz. Daha sonra natürlich kennen Sie sie. Tabii ki onları tanıyorsunuz. Sie sind, onlar şunlardır. Leonardo, Michelangelo, Raphael und Donatello. Yani bu isimler Leonardo, Michelangelo, Raphael und Donatello.
Alle diese Namen sind Künstler. Bütün bu isimler sanatçıdır. Die Künstler und ihre Werke sind unvergesslich. Ve sanatçılar ve eserleri asla unutulmaz diyoruz arkadaşlar. Yani hoş bir cümle yaptık. Mein Lieblingscartoon war Ninja Turtles. Kennen Sie die Ninja Turtles? Natürlich kennen Sie sie. Sie sind Leonardo, Michelangelo, Raphael und Donatello. Alle diese Namen sind Künstler. Die Künstler und ihre Werke sind unvergesslich. Yani bakın arkadaşlar çok hoş bir giriş yapmış olduk. Ne yaptık? Yani benim en sevdiğim çizgi film Ninja Kaplumbağalardı. Ninja Kaplumbağaları tanır mısınız? Tabii ki onları tanıyorsunuz. Onlar Leonardo, Michelangelo, Raffaello ve Donatello'dur. Onların hepsinin ismi, bakın bu bütün bu isimlerin hepsi bir sanatçı. Sanatçılar ve eserleri asla unutulmazlar gibi şık bir giriş yapmış oluyoruz. Mesleği neden seçtiğimizi ifade ederken. Daha sonra cümlemize ne yapıyoruz? Aus all diesen Gründen wurde ich Kunstmaler. Bütün bu sebeplerden dolayı aus all diesen Gründen wurde ich Kunstmaler. Bütün bu sebeplerden dolayı ben bir ressam oldum, sanatçı oldum diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir durum var. Bakın aus all diesen Gründen. Şimdi Grund, der Grund'tu ama die Gründen çoğul oldu. Çoğul olduğu için bakın aus gelmiş. Aus ne yapıyordu? Dativ yapıyordu. Aus dativ yapıyordu ve çoğulun dativi nasıl oluyordu arkadaşlar? Çoğulun dativinde biz ne yapıyoruz? Ee, diesen, den yapıyorduk. Diesen oldu ve sonuna ekstra bir n gelmiş oluyor. Aus diesen Gründen olmuş oluyor arkadaşlar. Ama normalde bakın aus diesem Grund eğer tekil olacaksa der Grund bir tane sebebimiz varsa ne yapıyoruz? Aus diesem Grund, işte bu sebepten dolayı ben size, bakın yukarıda ben ressamım, bundan dolayı size ressamlık mesleğini tanıtıyorum diyorum. Bir sebep var. Ama bakın burada birkaç tane sebep sıraladık. Birkaç tane sebep sıraladığımız için aus all diesen Gründen wurde ich Kunstmaler diyoruz. Bütün bu sebeplerden dolayı ressam oldum şeklinde. Bakın burada çoğul kullandığımız için aus diesen Gründen ama orada tekil olduğu için aus diesem Grund şeklinde gelmiştir. Tamam. Devam ediyoruz. Zuerst. Zuerst'le başlıyoruz. Zuerst möchte ich den Kunstmaler definieren. Öncelikle size Kunstmaler'ı yani ressamı tanıtmak istiyorum diyoruz arkadaşlar. Definition yani tanım yapmak. Definieren tanımlamak demek arkadaşlar. Bir şeyin tanımını yapmak. Kunstmaler o da Kunstmalerin, bakın burada e, normalde e, bir tanıtım yaparken daima er kullanıyoruz biz. Er, bakın cümlemizde hep bakın er gelecek. Er passt, er mich, er e, bestreicht, e, er stellt, er kann. Hep er'le anlatıyoruz. E, yani bayan olsa da erkek olsa da tanıtım yaparken biz üçüncü tekil şahısta er'i kullanıyoruz. Fakat böyle tanımlama gibi önemli durumlarda o zaman hem kadını hem erkeği söylememiz gerekiyor. İşte burada olduğu gibi bakın burada bir tanımlama yapıyoruz. Kunstmaler o da Kunstmalerin yani erkek ressam veya bayan ressam burada birkaç yerde böyle İkisini de zikrediyoruz ama genel sunumda her seferinde böyle er oder sie şeklinde söylemiyoruz. Er diye anlatıyoruz ama bazı önemli yerlerde ikisini birden söylüyoruz ki burada olduğu gibi. Kunstmaler oder Kunstmalerin ist die Person. O bir person, bir kişidir ki die o, o persona gidiyor bakın bu yan cümle. Die Gemälde von Natur, Gegenstände oder Menschen auf abstrakte oder greifbare Weise reflektiert. O nesnelerin, tabiatın ve insanların resimlerini soyut ve somut olarak çizen kişidir diyoruz bakın arkadaşlar. Ne yaptık? Ressamı tanımlamış olduk. Devam edelim. Seine Aufgaben sind wie folgt. Şimdi er'le anlattığımız için seine diyoruz arkadaşlar. Seine Aufgaben, onun görevleri sind wie folgt, aşağıdaki gibidir. Neymiş onlar? Er bereitet die Werkzeuge und die Ausrüstung vor. Er bereitet die Werkzeuge, die Werkzeuge alet edevat und die Ausrüstung yani gerekli teçhizat demek. Alet edevatlarını ve teçhizatını ayarlar, hazırlar, vorbereiten yapar, hazırlar onları. Zum Beispiel Bilderständer. Bakın sunum yaparken böyle bir plaket de hazırlamanızda yarar var. Bu plaketi hazırladığınızda burada sunumu yaparken, yani normalde sunum yaptığınızda böyle yazılı olmayacak. Ben sizin için yazdım bunu. Normalde ezberden sunum yapıyorsunuz ve spontan yaptığınız sunumda böyle bir plaket var. Plakette yazı olmuyor. Siz sadece izah edebiliyorsunuz yani. Mesela burada olduğu gibi. Mesela zum Beispiel diyoruz. Bakın zum Beispiel ne? Bilderständer. Bilderständer'ı gösteriyoruz. Yani resmi ayakta tutan aleti gösteriyoruz. Bilderständer, Leinwand, Leinwand'ı gösteriyoruz. Palette, paleti gösteriyoruz. Bakın hepsini çizmişiz. Palette, Akryl oder Gouachefarben. Bakın Akryl oder Gouachefarben, onları gösterebiliriz. Ee, daha sonra Pinsel yani fırça, verschiedener Größen, farklı boyutlarda fırçalar şeklinde söyleyebiliriz. Pinsel verschiedener Größen, Bleistift und so weiter ve devamı gibi. Er passt die Lichtrichtung an. Yani er passt o ayarlamalı, anpassen ayarlamak. Neyi ayarlamalı? Die Lichtrichtung yani ışığın yönünü ayarlamalı. Yani bir ressam resmi yaparken ışık önemlidir. En önemli noktalardan biri ışıktır ve ışığın geliş açısını vesaire ayarlaması gerekir. Er mischt Farben. O resimleri, boyaları karıştırır. Und führt Skizzen auf der Oberfläche aus. Ve yüzeye şeklimizi çiziyoruz. Er bestreicht die vorbereiteten Farben mit einem Pinsel auf die Oberfläche oder zeichnet mit einem Bleistift. Yani fırça yardımıyla ya da kalem vasıtasıyla, gerekirse kale, kara kalem de çalışabilir. Kara kalem vasıtasıyla önceden hazırladığı boyaları ne yapıyoruz? Zemini boyuyoruz onlarla. Er stellt seine Werke in Galerien und Ausstellungen aus. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ausstellen fiili ayrılabilir fiildi. Aus sona gitmiş. Yani o sergileyebilir. Seine Werke eserlerini, eserlerini sergileyebilir. Ya das Werk Eser demektir. Die Werke olduğu için, çoğul olduğu için seine Werke diyoruz. O eserlerini in Galerien, galerilerde und Ausstellungen ve sergilerde. Ausstellung sergi demek. Ausstellen sergilemek demek. Ausstellung e, sergi demek arkadaşlar. Sergilerde sergiler. Und verkauft sie auf Wunsch ve dilerse onları satabilir. Er kann auf Wunsch einen Kurs anbieten oder Privatunterricht geben. Yani o isterse, dilerse bir kurs, kurs sunabilir ve özel ders verebilir diyoruz. Die Berufsbildung erfolgt sowohl in Theorie als auch in der Praxis. Onun mesleki eğitimi, bakın sowohl als auch bağlacını kullanmışız. Hem o hem o demek. İkisini de karşılıyor burada. Yani mesleki eğitim hem teoride hem de pratikte gerçekleşmektedir. Yani bu mesleki eğitimi almak için ne yapmamız gerekiyormuş? Hem teori hem pratik gerekiyormuş. Birçok meslek için hem teori hem pratik gerekiyor zaten. Im zweiten Teil, ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Im zweiten Teil meiner Präsentation. Bakın burada genitiv yapmışız. Yani die Präsentation, meiner Präsentation. Yani sunumumun ikinci bölümünde werde ich, ben yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Die persönliche Voraussetzungen über die alle Kunstmaler verfügen sollen vorstellen. Yani bir ressamın olması gerekli şartlarından bahsetmek istiyorum. Ressam olmanın, Kunstmaler olmak için gerekli ön koşullar, Voraussetzungen ön koşul, ön şartlar demektir. Gerekli ön şartlar, ön koşulların ne olduğunu size tanıtmak istiyorum diyoruz. Wenn man Kunstmaler werden möchte, eğer bir kişi, man olduğu için öyle diyorum, bir kişi Kunstmaler, ressam olmak istiyorsa sollte man, o zaman olmalı, şöyle olmalı. Şimdi bakın madde madde devam ediyor. Bu maddelerin hepsi sollte man'a gidiyor. Yani bu cümlelerin hepsinde aslında sollte man varmış gibi düşünebilirsiniz yani. Wenn man Kunstmaler werden möchte, sollte man über außergewöhnliche Fingerfertigkeit verfügen. Yani olağanüstü, sıra dışı bir Fingerfertigkeit, yani el becerisi, parmak becerisi, el becerisi, el yeteneği olmalı diyoruz. Yani buradaki sollte man'a gidiyor. Und gute Vorstellungsvermögen besitzen, iyi bir hayal gücü olması gerekiyor. Kreativ und innovativ sein, yaratıcı ve yenilikçi olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bevor ich zum Schluss meiner Präsentation komme, sunumumun sonuna gelmeden önce, bakın gene genitiv yapmışız. Bevor ich zum Schluss meiner Präsentation, sunumumun sonuna gelmeden önce, bevor geldiği için fiilimizi ne yapıyoruz? Sona atmış oluyoruz. Würde ich über den Nachteil dieses Berufes sprechen.
Ben bu mesleğin Nachteillerini, dezavantajlarından da bahsetmek istiyorum diyoruz arkadaşlar. Bei der Arbeit mit chemischen Stoffen ist äußerste Vorsicht empfohlen. Yani iş sırasında, çalışma sırasında nedir? Chemischen Stoffen, kimyasal maddelere dikkatli olunması tavsiye edilir. Yani çünkü boya gibi ya da boyayı inceltmek için kullandığımız tiner vesaire bunları kullanırken dikkatli olunması empfohlen, yani tavsiye edilir. Auch der Lack und Farben riechen schlecht. Aynı zamanda renkler ve lak cila nedir? Riechen schlecht, kötü kokmaktadır. Das ist der größte Nachteil dieses Berufes. Bu mesleğin en büyük dezavantajı budur diyoruz arkadaşlar. Ich möchte mich natürlich ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit bedanken. Her zaman sunumlarımızı bu şekilde bitirelim. Yani ben tabii ki sizin dikkatiniz için içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Wenn Sie Fragen haben, eğer sorularınız varsa, werde ich diese gerne beantworten. Bunları memnuniyetle cevaplandırmak isterim diyoruz. Bu şekilde bakın sunumumuzu bitiriyoruz. Sunumumuzda bir veya iki soru sorulabilir arkadaşlar bize sınav sırasında. Yani B iki sınavında, B iki Beruf sınavında kendi mesleğinizi tanıtıyorsunuz arkadaşlar. B iki Beruf sınavında kendi mesleğinizi tanıttıktan sonra partneriniz size sorular soruyor. O partneriniz zaten önceden belli olmuşsa, yani kurstaki bir arkadaşınız da zaten bana şu soruları sorar mısın diye rica edebilirsin. Onlar sana onu sorabilir. Sen de ona senin istediğin sorular varsa ben de sana onu sorayım diye baştan konuşup anlaşabilirsiniz. Eğer partneriniz belli değilse kurstan önce, sınavdan önce yarım saat, bir saat önce zaten partnerler asılıyor ve orada partnerinizi görüyorsunuz. Hemen partnerinizin yanına gidip ya aslında benim sunumum şöyle bir şey, bana şöyle bir soru sorar mısın diye sorarsanız, yani çünkü soru spontan geldiği için o spontan soruya karşı siz spontan cevap vereceğiniz için bunu vermek biraz zor olabilir sizin için. Siz ne yapabilirsiniz? Bu şekilde soruyu önceden hazırladığınız sorunun cevabını da önceden bildiğiniz için daha kolay bir sunum yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Benim hazırladığım sorular neydi arkadaşlar? Benim iki tane soru hazırlamıştım. Birincisi, Was sind die Jobmöglichkeiten von Kunstmalern? Yani ressamlığın nasıl bir iş imkanları vardır şeklinde bir soru sormuştuk arkadaşlar. Menschen, insanlar, die in Malerei studiert haben, können als freiberufliche Künstler arbeiten. Yani insanlar eğer Malerei bölümünü bitirirse, ressamlık bölümünü bitirirse serbest meslek olarak ressamlık yapabilirler diye söylüyoruz. Ya da okullarda ressamlık yapabilir. Wer ein, ama eğer okulda yapmak için ne gerekiyor? Şu gerekiyor. Lehrzeugnis gerekiyor arkadaşlar.
Wer ein Lehrzeugnis erhalten hat, kann unterrichten. Eğer öğretim sertifikası, yani e, bu Almanya'da gerekli bir durum. Lehrzeugnis, yani bizim pedagojik formasyon belgesi gibi bir durum. Ama Türkiye'deki pedagojik formasyon belgeleri direkt burada geçerli olmuyor arkadaşlar. Gene üniversiteye bir süre gitmeniz gerekiyor. Normalde hiç yoksa belki bir yılda siz alabiliyorsunuz o belgeyi. Eğer pedagojik formasyonunuz varsa altı ay gibi kısa bir sürede, ama her zaman da gitmiyorsunuz zaten. İki haftada bir gidilerek böyle kısa bir periyotta bu dersler alınabiliyor. İşte tahtayı kullanma becerisi veya farklı beceriler gösteriliyor ve bu şekilde o Lehrzeugnis'i aldığınız zaman öğretmenlikte yapabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Sie können Kurse und Privatstunden geben. Yani onlar ne yapabilirler? Kurs ve özel ders verebilirler. Er kann seine Werke in Galerien und Ausstellungen ausstellen und verkaufen. O dilerse, isterse ne yapıyor? Eserlerini galerilerde ve sergilerde sergileyebilir ve satabilir diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz ne arkadaşlar? Hast du Erfahrungen als Kunstmaler in Deutschland gemacht şeklinde bir soruydu. Yani ikinci soruya gerek kalmıyor genelde. Ama eğer olursa ben böyle bir soru hazırlamıştım. Yani senin ressam olarak Almanya'da herhangi bir tecrüben oldu mu şeklinde bir soru hazırlamıştım. Cevabım şuydu. In Deutschland arbeite ich noch nicht. Ben Almanya'da henüz çalışmıyorum. Bakın in Deutschland arbeite ich nicht şeklinde kullanmayın. Yani Almanya'da çalışmıyorum demeyin. Noch nicht kullanın, daha çok şık oluyor. Çünkü sizin çalışma azminizi, gayretinizi ve niyetinizi ortaya koymuş oluyorsunuz. Henüz çalışmıyorum ama ileride çalışacağım. Böyle bir hedefim var manasına gelmiş oluyor ki daha şık olmuş oluyor. Almanya'da henüz çalışmıyorum. Weil ich an einem Deutschkurs teilnehme. Çünkü bir Almanca kursuna devam ediyorum. Wenn ich perfekt Deutsch sprechen kann. Tabii burayı perfect de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gut da yapabilirsiniz. Yani iyi de diyebilirsiniz. Yani perfect çok mükemmel kalabilir burada. Gut diyebilirsiniz. Wenn ich gut Deutsch sprechen kann, kann ich vielleicht meinen Beruf wieder ausüben. Eğer ben Almancayı iyi, güzel konuşabilirsem diyoruz, o zaman kendi mesleğimi tekrar yapabilirim arkadaşlar diye söylüyoruz. Aber ich hatte, ama diyoruz, ich hatte zwei Ausstellungen über Flüchtlinge in Deutschland. Ama benim Almanya'da iki tane sergim oldu diye söylüyorum. Bununla alakalı tecrübem olduğu için benim iki tane sergim oldu. Über Flüchtlinge, mülteciler üzerine bir sergim oldu. In Deutschland, Almanya'da. Ich habe meine Gemälde für die Flüchtlinge gespendet ve ben Almanya'da bu resimlerimi bu mültecilere bağışlamış oldum arkadaşlar. Onu da ekstra belirtmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sizin için bu sunumu e, tek parçada e, sunmaya çalışayım arkadaşlar. Herzlich willkommen zu meiner Präsentation. Ich bin Kunstmaler. Aus diesem Grund werde ich in meiner heutigen Präsentation den Beruf des Kunstmalers vorstellen. Nach dem Abschluss meines Deutschkurses möchte ich einen Arbeitsplatz in diesem Bereich, eventuell in einem Verein oder in einer Nachhilfe finden.
Wenn ich die finanzielle Möglichkeit habe, würde ich gerne eine eigene Kunstwerkstatt eröffnen. Ich möchte damit beginnen, warum ich diesen Beruf gewählt habe. Als ich ein kleines Kind war, wollte ich nie einen Fußballspieler sein, wie die Kinder meines Alters, sondern träumte davon, ein Künstler zu sein. Mein Lieblingscartoon war Ninja Turtles. Kennen Sie die Ninja Turtles? Natürlich kennen Sie sie. Sie sind Leonardo, Michelangelo, Raphael und Donatello. Alle diese Namen sind Künstler. Die Künstler und ihre Werke sind unvergesslich. Aus all diesen Gründen wurde ich Kunstmaler. Zuerst möchte ich den Kunstmaler definieren. Kunstmaler oder Kunstmalerin ist die Person, die die Gemälde von Natur, Gegenstände oder Menschen auf abstrakte oder greifbare Weise reflektiert. Seine Aufgaben sind wie folgt. Er bereitet die Werkzeuge und die Ausrüstung vor, zum Beispiel Bilderstände, Palette, Leinwand, Acryl- oder Gouachefarben, Pinsel, verschiedene Größen, Bleistift und so weiter. Er passt die Lichtrichtung an. Er mischt Farben und führt Skizzen auf der Oberfläche aus. Er bestreicht die vorbereiteten Farben mit einem Pinsel auf der Oberfläche oder zeichnet mit einem Bleistift. Er stellt seine Werke in Galerien und Ausstellungen aus. Er kann auf Wunsch einen Kurs anbieten oder Privatunterricht geben. Die Berufsbildung erfolgt sowohl in Theorie als auch in der Praxis. Im zweiten Teil meiner Präsentation werde ich die persönlichen Voraussetzungen, über die alle Kunstmaler verfügen sollen, vorstellen. Wenn man Kunstmaler werden möchte, sollte man über außergewöhnliche Fingerfertigkeit verfügen, gute Vorstellungsvermögen besitzen, kreativ und innovativ sein. Bevor ich zum Schluss meiner Präsentation komme, würde ich über die Nachteile dieses Berufes sprechen. Bei der Arbeit mit chemischen Stoffen ist äußerste Vorsicht empfohlen. Das ist der, auch der Lack und Farben riechen schlecht. Das ist der größte Nachteil dieses Berufes. Ich möchte mich natürlich ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit bedanken. Wenn Sie Fragen haben, werde ich diese gerne beantworten. Bakın ne yaptık? Sunumumuzu bu şekilde spontan, hoş bir şekilde sunabiliriz arkadaşlar. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki dersimizde farklı bir mesleği ele alacağım ve bu farklı mesleğe benim bu işlemiş olduğum prezentasyon kalıplarını yedireceğiz ve böylelikle siz de buradaki kalıpları nasıl kendi mesleğinize uygulayacağınızla alakalı bilgi edinmiş olacaksınız. Bir dahaki dersimizde Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.